Adıyaman, tarihin bilinen en eski yerleşim yerlerinden biri. Öyle ki Halanlı Mağarası'nda yapılan incelemeler ve arkeolojik kazılarda kent tarihinin milattan önce kırk binli yıllara kadar uzandığı biliniyor. Bölge Hitit, Asur, Pers, Roma, Bizans, Komagene Krallığı ve daha birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve bin beş yüz on beş yılında da Osmanlı İmparatorluğu'na geçmiş. Bu, e, eski demirciler çarşısı olarak geçiyormuş burası da.
Evet. Evet.
Burada da, e, ahşap işleriyle ilgili usta olarak sizi söylediler.
Evet. Teşekkür ederim.
İsminiz neydi abi?
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ismim Nuri, Nuri Özel.
Nuri Bey.
Ee, baba mesleğini sürdürüyoruz.
Kaç yıldır var burası?
Ee, babam yetmiş yıllık esnaf. Ee, o, evet, dede, onun da babasından.
Bayağı o zaman eski artık.
Babadan babaya. Evet.
Oo, bir üç yüz yılı vardır buranın.
Hayır, e, yani babam yetmiş yıllık. Babam yaklaşık beş yıldır bırakmış. E, biz de otuz beş yıldır buradayız. Baba mesleğini sürdürüyoruz.
Peki bu, e, sektör artık bitmeye yakın mı? Daha fazla, e, çırak bir şeyler yetiştiriyor musunuz?
Yani bizden sonraki nesil e, yok maalesef. Bakın kendi çocuklarımızı bile getirmiyoruz buraya.
Artık bu kaybolacak bir meslek mi sizin için?
Yani son nesil olabiliriz bu gidişle.
Artık geleceğe bir şey miras bırakamayacağız yani.
Yok. Çünkü gençlerimiz iş beğenmiyor. Yani herkes alışmış e, rahat koltukta oturayım, para kazanayım.
Doğru. Peki,
Emek vereceksin, çalışacaksın ki para kazanabilesin. Bir şeyler öğrenebileceksin. İlla okumak şart değil. Okuyun. Okumasın diye bir şey yok. Ama okuduğunuz zaman da okumanın yanında boş vakitlerinizde, en azından tatillerde bir meslek öğrenmek hepsinden iyidir.
bir altın bilezik değil mi? Bir meslek.
Yani bugün gençlerimiz hepsi üniversite mezunu ama boş gezen üniversite mezunları.
Evet.
Bu sanat yani tamircilik olsun, mobilyacılık olsun.
Bu el işçiliği zaten.
Evet. Yani tükenmekte olan işçilik, marangozluk, terzi, kalaycılık.
Tabii.
Yani bunlar hep tükenmekte olan meslekler.
Zaten bu çarşıda bir tane kalaycı varmış, bir de siz varmışsınız.
Ee, evet. Evet.
Marangozda tek siz kalmışsınız, artık devamı kalmamış.
Yok, devam, kendi çocuklarımız bile gelmiyor. Gelen e, iki saat duruyor, ondan sonra kaçıp gidiyor.
Yani acaba iş mi fazla zorlayıcı, maddiyat olarak mı tatmin etmiyor?
İşin, zo- işin zorlayıcı tarafı yok. Şimdiki gençlerimiz diyorum ya, alışmışlar rahata.
Evet.
Oturdukları yerden para kazanmak istiyorlar. Yani çalışarak değil, emek vererek değil. Biz oturalım, gezelim, cebimizde paramız olsun.
Burada e, tahta kütük mü?
Kütük, kütükten başlıyoruz. Kendi za evet.
Kütükleri alıyorsunuz. Makinalarda küçülte küçülte oklava.
Evet, işlemeye. Oklava, kaşık, ekmek tahtası, oturma e, beşik var, şu sedirlerimiz var.
Şurada bir beşik var. Bunları sipariş üzerine mi yapıyorsunuz?
Sipariş üzerine yani evet, genelde sipariş üzerine çalışıyoruz.
Anladım. En çok peki ne satılıyor? Ne siparişi alınıyor burada?
Yani yöremize göre ekmek tahtası, sedir.
Bunları toptan bir şekilde göndermiyorsunuz galiba.
Yok, e, herhangi bir yere toptan sadece e, şehir dışından sedir isteyenlere buradan yapıp gönderiyoruz.
Pereken, perakende gidiyor.
Yani sürekli de gönderiyoruz.
Peki bunlar ne ağacı? Hangi ağaçtan yapılıyor bunlar?
Ceviz, çınar, tut, çam.
Beşik sedir ağacıdır muhtemelen zaten.
Evet, evet. Sedir ağacı, evet.
Evet.
Şire bizim burada bekmet kaynatırlar, balambaç yaparlar, balambaç.
Pekmez. Ha, bu Besni'de üzüm şeyi var.
O kazanları, o testleri yapıyor.
O.
Ha, ondan sonra çiğ köftelerin üzerine çalışıyor. Saç kavurması üzerine çalışıyor. Efendim mesela acem tabağı üzerine yap. O böyle çiftlikte diyorlar ki beş yüz altı yüz senelik onları yap. Ben ne yapalım söyle?
Sen kaç senedir yapıyorsun amca bu işi?
altmış altı senedir içindeyim.
altmış altı yıl.
Ha, yeter mi?
Hmm, çok çok vallahi.
<laughs> Ama ben evde duramam.
Emekli olmuşsundur artık.
Bu ameliyat olduğum halde diyorum ben dükkana gidiyorum.
Artık alıştın.
Ha.
altmış altı yıl kolay değil.
Ha, evde beni kovalar mı? Yok. Gitme diyorlar. Senin beş tane ligin var saçıldı.
Allah bağışlasın.
Gitme baba diyor. Diyorum. Diyorum.
Peki bu e, bakırları ham halde alıp burada makinelerle mi işliyorsunuz?
El. Hep el.
El işçiliği.
El işi. Makine yok.
Vura vura mı yapıyorsunuz bunu?
Tabii tabii.
Bir, bir tane mesela o çiğ köfte tepsisi dediğiniz şey kaç günde, kaç haftada bitiyor?
Şimdi şu durumda benimki bir hafta sürer. Yapsam günde bir tane atıyor. Bir tane. Fakat şimdi şu durumda bir tane bir hafta yapacağım. Bana ele karar verdiler kızlar. Parası bu kadar. İster alsın ister almasın.
Şimdi burada senin oğlun mu çalışıyor? Kim çalışıyor burada?
Yeğenim benim.
Yeğenin.
Ha.
Bir tek siz mi yapıyorsunuz burada bu işi?
Bir mesleğe federasyon sahiplik etmezse, dernek sahiplik etmezse, birlik sahiplik etmezse, vali, reis sahiplik etmezse o meslek ölüme mahkumdur. Kim olursa olsun de babam reis olsun.
Evet, genelde çoğu mesleklerde var bu.
Değil mi?
Evet.
Ha? Burada sıralamada biz buna sıralama diyoruz dövmede. Yani buna emek vermemişim ben de. Vermemişim. Verdim desem yalan. Kendi de biliyor arkadaş. Bir baktım bu solak, solak adam bakıra yarar. Sağ kolundan değil. Solak adam sıralamayı kaybetmez. Ben baktım, ben para kazanamadım. Bu çocuğun da hayatı bitecek. Gelme oğlum yere okumaya devam. Sıvamada çıkan mal da bak sıvamada makine dediklerimiz biz buna sıvama diyor. Her tarafta sıvama diye geçer. Kalay bilene tutmuş. Ustamdan sorabilirsiniz.
Evet.
Ha bunu attı mı bak suya kestirdik.
Oh, dumanlara bak.
Gördün mü abla?
Ne deniyor bu işleme?
Kalay oluyor yani.
Kalay, kalay.
Kalay he.
Kalaylama bu.
Evet.
Adıyaman kent merkezinde bulunan tarihi ve kültürel mirasların gelecek nesillere taşınması, e, durumuyla ilk kez bir konak restore edildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla düzenlendi. Keleş'in Konağı. Bu konak, e, Adıyaman sınırları içerisinde, e, ilk kez restore edilen konak ve depremden çok az, e, hasar almış bir konak. Diğer konakların çoğu tabii biraz, e, perişan durumda. Şu an en iyi, en ayakta kalan bu. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden etkilenen önemli bir yapıt da Adıyaman merkezde bulunan Ulu Cami. Caminin ilk inşa tarihi net olarak bilinmiyor. bin beş yüz altı bin beş yüz on beş yılları arasında Dulkadirli Bey'i Durak Bey tarafından yaptırıldığı tahmin ediliyor. Cami son şeklini bin sekiz yüz altmış üç yılında alıyor ve ne yazık ki altı Şubat depreminde yanındaki binanın caminin üzerine çökmesi sonucu yıkılıyor ve bu hale alıyor. Şimdiki ziyaretimiz, e, eski adıyla Z, yeni adıyla İndere Köyü'ndeki Şeyh Abdurrahman Erzincani Türbesi. Bu bölgede aslında çok fazla türbe bulunuyor. Bunlardan önemli olanlarından bir tanesi de Şeyh Abdurrahman Erzincani Türbesi. Rivayete göre türbe dördüncü Murat tarafından yaptırılmış olup, e, türbenin içinde de aslen Erzincanlı olup daha sonra Adıyaman'a yerleşen Şeyh Abdurrahman Erzincani'nin Ailesinin sandukası bulunuyor. Anlatılana göre Sultan dördüncü Murat Bağdat'ın fethi için İstanbul'dan Bağdat'a giderken ordusuyla Adıyaman'ın Zey köyünde konaklıyor. Konaklama sırasında da Sultan dördüncü Murat ve ordusunun iaşesini bir tane geyik keserek Şeyh Abdurrahman Erzincani karşılıyor. Erzincani'nin e, mali durumunu merak eden sultan bir askerinden gizlice mutfağı ve ambarı e, kontrol etmesini istiyor. Asker yaptığı kontrol sonrasında da e, ambarda çok az saman ve arpa bulunduğunu, bütün hayvanların bu az miktardaki arpa ve samanla doyurulduğunu, mutfakta ise küçük bir tencerede yemek pişirildiğini ve bütün ordunun iaşesinin bu yemekle karşılandığını bildiriyor. Bunun üzerine meraklanan sultan durumu bizzat kendisi gözden geçirmek istiyor ve e, sonuçta da askerin doğru söylediğini anlıyor. Ondan sonra e, Şeyh Abdurrahman Erzincani'nin e, bir keramet sahibi olduğunu düşünüyor ve kendisi için de e, Bağdat'ı fethetmeye giderken dua etmesini istiyor. Bağdat fethinin dönüşünde de tekrar e, Abdurrahman Erzincani'yi ziyaret etmek istiyor ve geldiğinde de vefat ettiğini öğreniyor. Bunun üstüne de çok üzülüyor ve e, Şeyh Abdurrahman Erzincani Türbesi'ni ve Abuzer Gaffari Türbesi'ni onlar adına yaptırıyor. Bağdat'ın da bin altı yüz otuz sekiz yılında fethedildiğini e, göz önünde bulundurursak Şeyh Abdurrahman Erzincani'nin de bin altı yüz otuz sekiz yılında vefat ettiği düşünülüyor.